Bak şimdi yerler ıslak mesela. Bak giriyorum. Şimdi bize Dacia Dokker yol verir mi? Ben selektör atmayı sevmem ama. Arkadaşlar dip gaz yaptım. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Şu anda e, saçım başım dağınık. Pek iyi durumda değilim. Aynı zamanda da e, bayağı hasta oldum arkadaşlar. Şansımıza hava da çok kötü ama bir Ford Focus'un içerisindeyiz şu anda. C segmentinde gerçekten önemli olan bir araba olduğunu düşünüyorum. O yüzden hastalık, hastalık, olumsuz hava şartları dinlemedim. Çekime çıktım. Ee, biraz da ıslandım aslına bakarsanız ama şu an saçım başım sırılsıklam. Elim ayağım titriyor biraz. Ee, o yüzden bu videoda sürçülisan edersem lütfen affedin. Arkadaşlar bugün iki bin yirmi model Ford Focus'la beraberiz. bir beş T D C I. C segmentinde çok sevilen bir araba olduğunu düşünüyorum Focus'un. Neden bu kadar çok seviliyor? Focus'un gerçekten kendine ait bir kitlesi var. Bütün detayları elimden geldiğince sohbet, muhabbet, vlog tadında sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Son kez dışarıya çıkıp arabayı şöyle bir size göstereceğim. Dışarıdan birazcık etrafında dolaşacağız. Ondan sonra içeriye geçip direksiyona geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten bayıldım bayılacağım arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Siz abone oldukça, kanala, kanala destek oldukça, beğeni attıkça ben daha güzel videolar çekmeye imkan sağlamış oluyorum arkadaşlar. Destek olanların tekerine taş değmesin. Hadi bakalım Focus videosu başlasın. Arkadaşlar karşınızda iki bin yirmi model iki bin yirmi bir trafiğe çıkışlı bir beş T D C I yüz yirmi beygir üç yüz newton metre torkluk motora sahip olan dizel Ford Focus'umuz. Aynı zamanda şanzımanımız otomatik. Ee, bu arabalarda dizellerinde otomatikleri arkadaşlar sekiz ileri olarak geliyor. sekiz ileri tam otomatik bir şanzımanımız var. Dediğim gibi C segmentinde çokça tercih edilen bir araba. Genellikle sürüş dinamikleriyle ön plana çıkan bir araba. Focus kullanıcıları genellikle verdiği güveni severler. Sürüşe dair noktalarıyla ön plana çıkan bir araba. Paketimiz Trend X. Gördüğünüz gibi farlarımız halojen yanıyor. Bakın içeride sinyallerimiz de halojen bir şekilde yanıyor. Arabayı zaten biliyorsunuz. Focus çokça bilinen bir araba. Bu arada güncellerinde, yani iki bin yirmi dört bir beş T D C I'larında motorunda, motorda beygir ve tork olarak bazı değişiklikler var. yüz on beş beygire düşüyor ve torku da biraz daha aşağı seviyelere çekiliyor. İşte yeni nesline göre beygir anlamında, tork anlamında biraz daha, e, yüksek beygir ve tork veriyor. yüz yirmi beygir, üç yüz newton metre tork, sıfır yüzü on nokta iki saniye. E, onun haricinde ağırlığından bahsedeyim. bin dört yüz kilolarda bir ağırlığı var. Ruhsattan da tekrardan bakarız ama teknik verilerinde bin üç yüz doksan sekiz olarak yazıyor. E, oturaklı bir araba olduğu için genellikle seviliyor. Yani en çok öne çıkan noktası kesinlikle sürüş dinamiği oluyor genellikle. Ama boyut anlamında da bu araba kendi segmentinde hakkını veren bir hacme sahip. Hem içeride hem de arkadaşlar bagaj anlamında beş yüz on bir litre bagajımız var. Ya komple böyle L E D olsa bu arada görünüş itibariyle araba çok daha fazla değişirdi. Hazır arkasındayken bir de şöyle eğilip süspansiyonlarına bakmak istiyorum. Arkadaşlar bakın burada tam bağımsız Arka süspansiyonlar yok. Eski Focus'larda arkalar tam bağımsız gelirken yenilerinde böyle yarı bağımlı bir şekilde geliyor. Bu da aslında e, Focus'ların, son dönemki Focus'ların biraz eleştirilen noktalarından bir tanesi. Genel kullanıcı kitlesine hitap eden bir tasarımı var bence. Şimdi hava çok kötü olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Belki sesimden de anlamışsınızdır. Konuşurken biraz titriyor sesim. O yüzden şöyle hızlıca ben size bir bagajını göstereyim. Bu arada bagajı anahtardan açabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, gerçekten hakkını veriyor. Segmentinin hakkını veren bir bagajı var. beş yüz on bir litre. Burada yangın tüpümüz, içerisinde ilk yardım malzemelerimiz vesaire her şey mevcut. Şöyle altında kaldırılıp kalın bir bagaj alt keçesi var. Burada da tam boy olmasa da bir stepnemiz mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar bagajı kapatıyorum. Yola çıkalım. Arkadaşlar şöyle içeriye doğru geçelim. Burnum da akmaya başladı. Oh. Şöyle içeride de birazcık detaylardan bahsedeyim size. Dört camımız otomatik arkadaşlar. Aynalarımız ha, sağ sol aynayı buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ama katlanır ayna yok sanırım. İçeriden katlayamıyorsunuz. Far kumandalarımız burada. Ön arka sisleri buradan açabiliyorsunuz. Ekran parlaklığını da aynı şekilde bu sol taraftan yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar cruise kontrolümüz, hız sabitlemenin ayarlarını soldan yapıyorsunuz. Şu sağdan da ortadaki küçük ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Burada işte hızınızı, yakıt tüketiminizi vesaire buradan görebiliyorsunuz. Ortada güzel, kullanışlı diyebileceğimiz bir ekran var ama şu orta konsola geldiğimizde burada sadece yani telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. İşte aramaları falan kontrol edebiliyorsunuz. Bir de radyoyu görüyorsunuz burada. Onun haricinde çok bir esprisi yok bu ortadaki ekranın, onu söyleyeyim. Ee, orta tarafta arkadaşlar burada çevirmeli bir vites kumandamız var. Yani burada herhangi bir böyle vites kolu yok. Yani benim açıkçası bu tarzda vitesler çok fazla hoşuma gitmiyor böyle çevirmeli olanlar. Ben burada böyle bir sembolik de olsa bir vites kolu görmeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. İki tane bardaklığı var. Arka tarafta burada park freni mesela manuel değil. Elektronik bir park freni var. Ee, auto hold'u varmış. Bu da güzel. Arka tarafta start stop'u buradan kontrol edebiliyorsunuz. Çekiş kontrolü kapatabiliyorsunuz. Bir de burada, burada sürüş modlarımız var. Bakın buradan bastığınızda Eco, Sport ve normal olarak sürüş modlarını kontrol edebiliyorsunuz. Ama klimanın olduğu, olduğu yer dijital değil arkadaşlar. Yani dijital bir şekilde gösteriyor ama işte kaç derecede olduğunu vesaire e, derece olarak göstermiyor. Bilginiz olsun. Bence geri kalan detayları arkadaşlar yolda konuşalım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Ben kafama kamerayı takayım. Bakalım Focus yolda kullanırken bize nasıl hissettirecekmiş. Detaylarını konuşalım. Yolda görüşürüz. Ortada bir kol dayamamız var. İçerisinde bu böyle çıkıyor. Aynı zamanda işte küllük var içinde. Derin bir kol dayama var. Bir de bir tane de U S B girişi var içeride. Bilginiz olsun. Gaza basalım. Şöyle çıkalım bakalım. Şunu açarsak herhalde buğuyu çözeriz değil mi? Şimdi ortaya şöyle hızımı almak istiyorum.
Birazdan Focus'tan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şurada D'nin ortasında bir de L var. Gördüğünüz gibi bu L modu genellikle arabayı biraz daha devirli tutması için daha fazla torka ihtiyaç duyduğunuz durumlarda kullanılıyor. Şanzımanın sekiz ileri olması güzel ama ben mesela bu şanzımanda şimdi bu arada spontane bir çekim arkadaşlar bu şu anda. Hani böyle daha öncesinde çalışıp ya da arabayı böyle çok fazla inceleyemedim. Hatta ilk defa şimdi sizle beraber kullanıyorum. Yani vitesi kontrol edebileceğim herhangi bir şey görmedim. Pedal shift de yok. E, vitesin üstünde de böyle bir manuel modu yok. Ekranda da hangi, kaçıncı vitesle gittiğimizi yazmıyor. O yüzden biraz arada kaldım ama hani hangi viteste gittiğim ya da viteslere müdahale edebilseydim daha güzel olabilirdi. Şöyle soldan çıkalım. Bu arada ilk defa kullanmama rağmen mesela bazı arabalarda şey oluyor. Ee, kullanırken bir yabancılık hissediyorsunuz. Focus'ta bunu hissetmiyorum. Genellikle Opel grubunda o bana oluyor. Ama şu anda Focus'a bindim. Hiç yadırgamıyorum. Görüş hakimiyeti olarak da bir problemi yok bence. Bir sıkıntı yok. Şimdi bir yokuşa geldik. Çok dik bir yokuş. bir beş T D C I üç yüz Newton metre tork. Bence işini güzel yapıyor arkadaşlar. Bakın yokuşa geldiğini hiç fark etmedi bile. Yani gaza hala aynı ayarda basıyorum. Gayet güzel çıktı. Sadece kadranda şu dikkatimi çekti. Arkadaşlar hızın, e, kadranın olduğu yerde sağ alt köşede, e, bir işaret var. Böyle sanki dumana benzer. Sarı renkte bir işaret var. Yani o işaretin tam ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bence dizel partikül filtresiyle alakalı bir işarettir diye düşünüyorum. Yani ben bu işareti görseydim o zannederdim. Şimdi içinizde Ford kullananlar varsa yorumlara yazsınlar. Sanırım D P F ışığı o. Ama D P F ışığı olsa performans konusunda da hissettirirdi. Performans konusunda bir problemi yok arabanın. Yani bastığımız zaman gidiyor. Bilenler varsa yoruma yazabilirler. Bana D P F gibi geldi. Yola biraz hızlı bağlanalım bakalım. Yani araba böyle pek D P F'si tıkalıymış gibi gitmiyor. Hani gaza bastığım zaman çekiş konusunda bir problemi yok. D P F'de bir sorun olmuş olsa performanslı hissedilirdi bence. Vallahi merak ettim şimdi ne olduğunu. Arkadaşlar motor böyle ilk kullandığınızda ya bir beş dizel tam böyle bence bizim ülkemize Bizim kullanım alışkanlıklarımıza uygun bir motor olduğunu düşünüyorum. Hem çekiş anlamında bir problem yaşatmıyor. Bakın şimdi eskiden hatırlayanlar vardır. Benim yokuş testlerini yaptığım yere geldik. yüzde sekiz eğim var burada. Bakın gaza sadece dokunuyorum. Şu anda çeyrek basıyorum. Bakın yokuşta olmasına rağmen iki bin devirde bir vites attı. bin beş yüz devirle rahatlıkla şu anda bu yokuşu çıkıyor. Yani tork anlamında bir eksiği yok. Yokuşlarda bayılması, kalması, vites düşürmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bastığınız zaman on nokta iki saniye sıfır yüzü var. Çoğu kişiye ben yeteceğini düşünüyorum. Bunun yanında da bu araba altı litrelerle geziyor. Hatta sakin kullanırsanız beş litrelerle rahatlıkla dolaşabiliyor. Ee, şehir içerisinde. Uzun yolda diyelim ki sabitlediniz yüz on kilometre hıza. Böyle dört litrelerle falan yolculuk edebiliyorsunuz. Yani günün sonunda yakıt anlamında gerçekten ekonomik. O yüzden ben bir beş dizelleri genelde seviyorum. Ee, işte Renault grubunda da bir beş D C I'ler var biliyorsunuz. Onlar da hem ekonomik hem de aynı zamanda performans anlamında üzmüyor. bir beş T D C I'de da yine aynı şekilde ikisinin mixini çok iyi yapıyor. Performans anlamında da sizi üzmüyor. Yeri geldiğinde performans, yeri geldiğinde de yakıt tüket-, yakıt tüketimi olarak mutlu ediyor işin özeti. Arkadaşlar Ford kullanırken ilk başta neden bu arabanın böyle sürüşüyle ön plana çıktığını direksiyonuna oturduğunuzda hissediyorsunuz. Sürüş pozisyonu bence arabanın güzel. Bir de ben bu direksiyonun tipini de çok seviyorum. Hem böyle bir retro havası var hem de bence şık. Ele de çok güzel oturuyor bu arada. Kalınlığı, malınlığı, çapı gayet güzel. Bu arabada sizi iyi hissettiren en büyük detaylardan bir tanesi direksiyon arkadaşlar. Arabanın direksiyonu güzel hissettiriyor. Ele oturuyor. Bir de sürüş pozisyonu olarak böyle, o çok trafik var. Bir de sürüş pozisyonu olarak arabanın içinde kendinizi direkt böyle sürüşün içinde hissediyorsunuz. Bazı arabalarda kopukluk oluyor ama Focus'ta bu kesinlikle yok. Sürüşe dahilsiniz arabayı kullanırken. Şimdi yerler çok ıslak. Yağmur yağdı. O yüzden bir tık daha temkinli gidiyoruz. Ya şöyle söyleyeyim size. Şimdi arada sırada dip gaz yapıyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar böyle dizel arabalarda bazen bir tork patlatması olur ya. Bu bir beş T D C I'de bu tork patlatması genelde pek olmuyor. Biraz böyle lineer bir hızlanması var arabanın. Kadrana baktığınızda daha iyi anlıyorsunuz arabanın hızlandığını. İçeride çok daha kontrollü bir şekilde oluyor. üç yüz Newton metreyi böyle sanki devir bandına yayarak veriyormuş gibi oluyor. Şanzıman ilk kalkışlarda güzel. Gaza basar basmaz hemen auto hold'u devre... Ya bazen auto hold'da şöyle bir şey olabiliyor. Hemen devreden çıkmıyor auto hold. Böyle arabayla Evet. <laughs> Böyle şanzımanla motor biraz böyle bir, bir iki saniyeliğine birbirlerine kafa tutuyor gibi oluyorlar.
Ama hallederiz.
Mesela bunda hiç öyle bir şey olmadı. Otohold'dan gaza basar basmaz hemen çıkıyor. Hiç zorlamıyor arabayı. Devam ediyor. Oka basmadan da ortadaki ikaz gitmiyor bu arada. Araba böyle bazı noktalarında kıvamında hissettiriyor. Ha, çok kaliteli bir araba mı Focus? Bence değil. Ee, hani böyle C segmentinde başka arabalar üstünden örnek vermeyeyim ama hani böyle içindeyken of ne kadar kaliteli bir arabaya biniyorum hissiyatı olmuyor. Focus bence tamamen mantık arabası. İç hacim arayan varsa, hani ailesiyle kullan-, kullanma niyetinde olup da, e, bagaj isteyen varsa, aynı zamanda az yaksın diyen varsa tam bir görev arabası gibi geliyor bana Focus. Tabii bir de bunların yanında ben daha öncesinde bir kere, e, bir takipçi videosunda Focus kullanmıştım. Orada yol tutuşu olarak dinamikleri gerçekten güzel. Hissiyat anlamında. Şöyle kırmızı ışığın oraya doğru gelelim. Yeşil yandı. Dizel motora göre yine bence biraz böyle pürüzsüz. İçeride böyle çok tarıl tarıl hissetmiyorum bu arada. Havaya baksana ne oldu. Net arkadaşlar ya. Arabanın direksiyonu çok net. En ufak bir hareketimde anında ya sanki şu direksiyon, direksiyonu sanki böyle iki tane çubukla direkt tekerleklere bağlamışlar gibi. O kadar net. Hiçbir boşluk yok. Bu arabayı sevdiren şey kesinlikle direksiyonu yani. Bu arada önde mesela rakibi var, Corolla. Ben Corolla da kullandım. Corolla böyle biraz daha yumuşak karakterli bir araba. Focus tam e, orta kararda bir yumuşaklığı var bu arabanın. Ben bu arabaya sert diyemem. Sert diyenler olabiliyor.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ayran oldum, çalkaladım beni.
Oğlum işte yatıyor mu diye bakıyorum.
<laughs>
<laughs>
İnşallah yapmıyordur. <laughs>
Yok, çok fazla yatma yok. Arkadaşlar bir de şu anda akşam saatlerinde, tam iş çıkışı saatlerindeyiz. O yüzden yollar biraz kalabalık. Yakıtımız mesela burada şehir içi kullanımı altı buçuk litre olarak gösteriyor. Güvenli bir arabadayım hissiyatı geliyor ya da ben bu arabayla gazlayabilirim hissiyatı geliyor. Yani yol açık olsa hani biraz böyle bir tempolu gidip size göstermek isterdim. Ama o hissiyat gerçekten geliyor. Ben daha önce herhalde bir, bir sene geçti o videonun üstünden. Önceki Focus videomda Şimdi araba hiç kaymıyor mu? Tabii ki de fizik kanunu denilen bir şey var. Bir noktadan sonra araba kayma eğiliminde oluyor ama orada bile yine de kontrol edilebilirliği oluyor arabanın. Aslında güzel noktası o. Şuradan modlardan bir bakayım. Normal, Eco, Spor'u alalım. Bakalım ne olacak. Evet, Spor'u aldım. Direkt hemen bir vites düşürdü. Devri iki binin üstünde tutuyor. Aa. Bak gaza hiç basmadım ya neredeyse. Şöyle çeyrek bastım gaza. Arkadaşlar spor moda aldığınızda araba gerçekten spor moda, spor modun hakkını vermeye çalışıyor. Bazı arabalarda spor aldığınızda o kadar efektif hissetmezsiniz. Focus'ta sporu alınca bak gaza çok az dokunuyorum. Çok az dokunmama rağmen o hemen basıp gitme peşinde oluyor. Şimdi buradan tekrar şöyle normal moda geri dönelim. Bak ne söyleyebilirim? Mesela ben malzeme kalitesinin daha iyi olmasını beklerdim. Bazı noktalarda bak buralarından ses geliyor mesela. Şimdi bu araba yüz yetmiş bin kilometrede. Ama bak şu dokunduğum yerlerden gelen sesi duyuyor musun? Bak ben bu sesin olmasını istemem mesela. yüz yetmiş bin kilo...
Şey, trim sesi gibi.
E, trim sesinden ziyade bak elimi çok az koyuyorum. Buradan gıcır gıcır ses geliyor. Yani malzeme kalitesi beklediğimden daha zayıf. Ya dokunduğum yerler genelde ya daha yumuşakça malzemeler seçilebilirdi.
Ha şöyle ya.
<laughs> Beni gaza getirme. <laughs>
Yok lan, ben kendi fikrimi söylüyorum oğlum.
Kanka bu araba zaten genelde sevilen bir araba ya. Öyle çok bir hani eleştirilecek böyle aşırı aşırı da bir noktası yok zaten.
Mesela atıyorum bu arabanın bir yerinde bir arıza vardır ama bütün Focus'larda olmadığı için o arızayı mesela söylemeyebilirsin.
E tabii canım orası öyle. Hadi eleştireyim.
<laughs> Dur oğlum gaza gelme kardeşim.
Mesela
Şimdi seni linçlerler oğlum.
iki bin yirmi model bir arabaya göre, şimdi bu araba iki bin yirmi model sonuç itibariyle çok eski bir, çok eski nesil bir araba değil. Yani dört beş yıllık bir araba. Şu orta göğüs, orta konsol çok daha e, hiç yenilikçi gözükmüyor.
Boş. Evet.
Yani günümüze bence hiç uygun değil şurası.
Ben de arabayı biner, biner binmez gözüme çarpan o olmuştu.
Değil mi? Yani biraz daha böyle bir Ford'un içinde, evet.
Hatta bir şey itiraf edeyim mi sana? Ruhsata baktım, arabanın iki bin yirmi model olduğunu ben görünce şaşırdım ben.
Öyle mi diyorsun?
Daha çünkü şurası böyle bir boş geldi ya gözüme. Biraz da eski modelmiş gibi hissettim.
Evet. Yani bilmiyorum şimdi yeni daha güncel Ford'larda tabii daha farklı. Buradaki ekran falan da daha farklı. Ama yine de Ford'un bence Kendi rakipleriyle arasındaki en büyük dezavantajı biraz daha böyle retro gözükmesi. Daha eski nesil bir arabaymış gibi gözükmesi. Bazı noktalarda e, kozmetik açıdan kendini biraz daha böyle makyajlaması, parlatması lazım. Daha böyle göze hoş hitap eden şeyler yapması lazım. Burası çok eski nesil duruyor. Biraz daha söyleyeyim mi Semih? İstiyor musun?
Söyle oğlum.
<laughs> Biraz daha eleştireyim mi? Bak şimdi yerler ıslak mesela. Bak giriyorum. Bak bilerek mesela böyle direksiyona sert hareketler yapıyorum. Abi bu arabanın en güzel noktası direksiyon ya. Gerçekten çok net bir direksiyonu var arabanın. Yokuşa geldik. Bak torku ne kadar güzel. Sadece bak tork güzel, araba gidiyor ama kadranda baktığın zaman gittiğini, bir de öndeki arabaya ne kadar yaklaştığını görüp anlıyorsun. Ama o içeride böyle dizelin tork patlatmasını dediğim gibi yaşatmıyor. Torku bayağı kontrollü bir şekilde dağıtıyor devir bandına. Şimdi en son bir de arkadaşlar isterseniz e, ileride yolumuz böyle ana yol olacak birazdan. Orada bir de performansına şöyle bir yol müsaade ettiği kadarıyla bakalım. Ondan sonra da isterseniz videoyu tamamlayalım. Yalıtımını da oradayken anlatayım isterseniz. Şimdi bize Dacia Dokker yol verir mi? Ben selektör atmayı sevmem ama hem gitmiyor hem de soldan gidiyor. Arkadaşlar dip gaz yaptım. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. Arabanın performansı kesinlikle yeter arkadaşlar. Bakın şu an bozuk yerlerden geçiyoruz. Evet böyle gerginliğini hissediyorum. Ama ürkütmüyor. Hani içeride acayip böyle bir sallanma olmuyor. Yüzle gidiyorum. Ben yalıtım olarak da bu arada segmentinde normal seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Hani dışarıda bir de yağmur var. Yerler ıslak falan. Ona rağmen içeride böyle fırtınalar koptuğu ya da işte yol sesi, rüzgar sesi anlamında rahatsız edici bir durum hissetmedim açıkçası az önce. Şimdi şuradan ileriden tekrar geri dönelim. Semih şöyle sağdan dönüp şöyle buradan gelebilir miyim sence? Evet, yeşil yandı. Şöyle tekrar ana yolumuza doğru devam edelim bakalım. Bak şanzımanın bir kafası karıştı gibi oldu bu arada. Evet böyle hız yüksekken çok keskin bir yere gelirsen orada sert tepkiler verebiliyor.
Ama hızı hissettirmiyor. Yani arabanın verdiği güven çok iyi. Bakın şöyle yüz kırk beş ile iki bin yüz iki bin iki yüz devir civarında gidiyor arkadaşlar. iki bin iki yüz iki bin üç yüz civarında gidiyor yüz kırkla. Yani uzun yola da, uzun yolda da şanzıman bayağı avantajlı. Yol sesi biraz var o hızlara çıktığınızda. Hani tempo yüksekken. Rüzgar sesi yağmurdan dolayı tam anlayamadım ama rahatsız edici seviyede değil. Yani genel olarak arkadaşlar kendi segmentinde çoğu şeyi, çoğu şeyi iyi yapmaya çalışıyor. Motorun torku gayet iyi. Arabanın gidişinden yana hiçbir problem yok. yüz ellilere yüz altmışlara kadar rahat rahat böyle güle oynaya çıkıyor. Ve en önemli noktası direksiyon ve verdiği güven bence. Focus kesinlikle bu noktalarıyla ön plana çıkıyor. Ve tabii bunları yaparken de çok az yakıyor arkadaşlar. Yani beş buçuk altı litreler gibi bu arabayla rahatlıkla gezebiliyorsunuz şehir içinde. O yüzden bagajıyla, iç hacmiyle mantıklı bir C segmenti aile otomobili. Bu videodan böyleydi. Baksanıza arkadaşlar. Bak, yerler ıslak. Ona rağmen beni ürkütmüyor ya. Ve yani hep direksiyondan kaynaklanıyor. Direksiyonun netliğinden kaynaklanıyor. Focus'tan böyleydi. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.